Herkese merhabalar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Blackpink'in comeback hakkında yeni gelişmeden bahsedeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, uzun süredir Blackpink'ten bir comeback bekliyoruz, bir şarkı bekliyoruz. Ancak hiçbir şekilde bir şarkı alamıyoruz. Hal böyle de olunca artık Blink'lerin sabrı tükenmiş olacak ki Twitter'da blackpink comeback ile ilgili birçok, bunlardan bazıları blackpink comeback istiyoruz, Blackpink'i geciktirmeyi bırakın ve blackpink comeback şimdi diye etiketlerdi. Bundan sonrasında yeni gelişmeler de oldu. Hatta bir tane hesap YG cevap vermezse ayın 12'sinde boykota başlayacağız diye bir açıklama yaptı ekranda gördüğünüz gibi. Jennie'nin doğum gününe yakın olduğu için onun dışında hani o trendleri etkileyecek bir şey yapılmayacak. Boykot grup ürünlerini kapsayacak. Yani örneğin film DVD'si veya grup merchleri gibi şeyleri kapsayacak dedi. Moda koleksiyonları gibi kızların bireysel çalışmaları, bireysel onlarla ilgili olan şeyler boykot edilmeyecek dendi. Ayın 12'si de bugün oluyor. Onun dışında Blackpink'in bazı fan site'ları, yani fan grupları diyelim buna, grubun müzikal anlamda aktif olmasını istedikleri için YG Entertainment şirket binasının önünde kamyon ve birçok protesto pankartı göndermeyi düşünüyormuş. Ancak tabii ki bunun pek mümkün olacağını da sanmıyorum. YG bunu engelleyecektir. Ancak böyle çalışmalar yapılması bence güzel. Boykot olayını bilemiyorum ama bir şekilde sesimizi duyurmamız lazım Blink olarak ki artık blackpink comeback gelsin. Çünkü 2022'nin ocağı bitecek ve biz çok çok uzun süredir Blackpink'ten dörtlü bir şarkı alamıyoruz. Umarım bu çabalar işe yarar ve yakında comeback gelir. Comeback'in geleceğini düşünüyorum ben, ancak Jisoo'nun solosu mu önce gelir, comeback mi önce gelir bilmiyorum. Bunu da hep beraber göreceğiz. Video buraya kadar da seviliyorsunuz.